Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün Tehlike 5 zorluk seviyesindeki serüvenimize Şipşak karakteriyle devam ediyoruz. Hızlıca özelliklerini okuyup kendimize bir strateji belirleyelim. %30 hız, her %2 hız için artı 1 yakın saldırı hasarı sağlar. Kıpırdamadan durmak eksi 100 zırh sağlar. Eksi 3 zırh. Bir önceki videomuzda açık değildi bu karakter. Bunu açmak için hızınızı 50 seviyesinin üstüne getirmeniz lazım. Yürüyüşçü karakterini kullandım ben. Tehlike 0 seviyesindeki bir koşuda bütün yetenekleri ve eşyaları hız olarak aldım. Tamamlamadan çıktım. Şimdi Şipşak'a geçelim. Burada atlı düello mızrağını kullanacağız tabii ki. Hem hız bonusu var, hem yakın saldırı silahı, hem de koşu hızından hasar kazanıyor. Çok çok iyi. Şimdi bu karakterde en önemli istatistik saldırı hızı. Tabii ki hasar arttırmak için hız alacağız ama saldırı hızı çok daha önemli. Çünkü koşu hızımız arttığında yaratıklara fazlasıyla çarpıp hasar alıyoruz. Yavaş yavaş zırh ve can çalmayı da arttıracağız. Önce bir toplama bakalım buradan. Evet, toplamayla başladık. Şirin maymunu kilitleyeceğim. İşimize yarayacak sonrasında. Atlı düello mızrağı. Gekko'yu da kilitleyelim. Malzeme toplarken yardımcı olur. Şirin maymunla Gekko tam bir kombinasyon zaten. Şirin maymun topladığınız malzemelerden artı bir sağlık yenilemenizi sağlıyor. Gekko da malzemeler otomatikmen size gelmesini sağlıyor. Şöyle keselim. Bir ağaç varmış, yetişelim ona da. Güzel. Tekrar toplama vereceğim. Atlı düello, Gekko'yu verelim. Çok güzel. Devam. Şimdi bu karakteri oynarken sağ sol ya da yukarı aşağı olarak yapmayın. Şu şekilde. Sebebi ise böyle yaptığınızda diğer tarafa dönerken kıpırdamadan durduğunuz bir süre oluyor. Bu sürede bir düşmana denk gelirseniz eksi 100 zırhla beraber hasar alıyorsunuz. Yani normalden 2 kat daha fazla. Peki bunu nasıl önleyeceğiz derseniz çapraz koşuyorsunuz. Yani tek bir yöne doğru da koşabilirsiniz ama yön değiştireceğiniz zaman mutlaka çapraza geçip yön değiştirmeniz lazım. Bu sayede o kıpırdamadan durduğunuz ufak aralık olmaz. Çevirelim. Bir tane saldırı hızı. Sağlık yenileme de iyidir. Önce saldırı hızını alacağım. Şirin maymunu da alalım. Çok güzel kupon geldi. Artık eşyaları daha ucuza alabileceğiz. Hasar zaten gördüğünüz gibi çok yüksek. Belli bir süre hiç hasar vermesek bile olur. Hızımızı hiç arttırmasak bile olur. Tabii ki yavaş yavaş denk geldikçe arttıracağız.
Sadece saldırı hızını birinci öncelikle yükseltmemiz gerekiyor. Zırh da bir o kadar önemli ama bence bu karakterin kilit noktası saldırı hızı. Tabi hızınızı arttırarak oynayacaksanız. Evet, şimdi bir toplama daha verelim bence. Bunu alalım. Tuhaf hayalet alıp sağlık yükseltelim. Yani bu eşyayı alalım bence. Devam. Ucuz hasar eşyalarını alacağım. Bunun sebebi de elitleri daha iyi kesebilmemiz. Her ne kadar saldırı hızımız yüksek de olsa çok hızlı koştuğumuz için elite vurmakta zorlanıyoruz. O yüzden vurduk mu iyi bir hasar verelim. Ama tabii çok nadirliği yüksek, gereksiz pahalı hasar eşyalarını almayacağım. Onlar yerine başka eşyalar alırız. Bu eşyayı ucuz olduğu için aldım. Bakalım buradan çevirelim. Saldırı hızı verelim, zırh verelim bir tane. Lanet bonusunu aktif edelim. Element hasarına hiç ihtiyaç yok. Siyah bayrak çok çok önemli. Ama siyah bayrağı aldıktan sonra saldırı hızına daha fazla ihtiyacımız olacak. Bunu da göz önünde bulunduralım. Çünkü daha fazla lanetli yaratık gelecek. Lanetli yaratıkları öldürmek daha zor bildiğiniz gibi. Bunun karşılığında da daha fazla malzeme kazanacağız. İyi bir takas gibi duruyor şu an için. Kazandığımız malzemelerle saldırı hızımızı arttırırsak herhangi bir sorun yaşamayız. Lanet yaratığını da kestik arada. Evet, gayet güzel. Gayet güzel. Bakalım buradan ne alalım? Yakın saldırı hasarını bence asla almayın. Çeviriyorum. Kaçınma alabiliriz bir tane. Siyah bayrak. Can çalma, sağlık yenileme. Bunu kilitleyeceğim. Normalde sevimsiz dişe ihtiyacımız yok. Ama lanetli geldiği için alacağım. Yavru gekoyu yine alıyoruz. Malzemelerin bize otomatik olarak gelmesine ihtiyacımız var. Böylece yerde daha az malzeme bırakacağız.
Evet, büyükleri keserken bile gördüğünüz gibi etrafında koşarken biraz sıkıntı oluyor. Bu yaratık izoleydi, çok fark etmediniz ama az önce altta kestiğimiz yaratıkta biz kendimiz vurmadığımız için silahlarla, yani biz seçmediğimiz için, manuel oynamadığımız için bazen sıkıntı oluyor kime hasar vuracağımız. Ama isterseniz <laughs> manuel oynama seçeneği de var. Ben hiç denemedim, denemeyi de düşünmüyorum. Belki kendimize bir meydan okuma olarak başka karakterlerde ya da seri bitiminde deneyebiliriz. Yakın saldırıya gerek yok. Çevirelim. Bir tane şans alacağım. Menzili almayalım. Buradan saldırı hızı bulalım. Hazır hepsi nadirken. Evet. Can çalmayı kilitleyelim. Devam. Yani izlemesi değil ama gerçekten oynaması göz yorucu bir karakter. Şu an için iyiyim ama birkaç hücum sonra muhtemelen çok zorlanacağız. Koşu hızı arttıkça karakter gözü yormaya başlıyor. Evet, şu lanetli yaratığı sonunda kestik. Zırhlar lanetlenince kesmesi de uzun sürüyor. Toplama vermeyeceğiz tabii ki buradan. Zırh verelim. Bunu alalım. Toplama menzilini arttırabiliriz. Can çalma, şans. Kan bağışını belki alabiliriz duruma göre. Bu hücumdan sonra bir karar verelim. Kan bağışını almak mantıklı birçok karakterde de, bu karakterde bir eksisi olur mu onu düşünmeye çalışıyorum. Çünkü saldırı hızını çok yükseltmedik. Evet, gayet güzel.
Bakalım. Çevirelim. Bir daha çevirdim. Evet, saldırı hızı gelmedi. Zırh alalım. Saldırı hızı. Sağlık yenilememiz 7'ymiş. Bence alalım bunu. Çevirelim. Bunlara gerek yok. Binamız yok. Delici hasarımız yok. Bahçeyi almayacağım. Gerçekten peki eşyalar gelmedi. Kaçınmaya alabiliriz. Zırhımızı düşürecek ama. Bence faydalı bir eşya. Çevirelim. Son kez çevirdim. Buradan bir tanesini seviye 4 yapalım. Devam. Umarım faydalı olur. Yani toplama zaten faydalı bir özellik ama bu karakterde sonuçta saniye başı bir hasar almakta pek iyi olmayacak. Umarım uygun eşyalarla kapatabiliriz bu açığı. Evet, saldırı hızımız şu an yetersiz hissettiriyor. Güzel. Buradan hız alalım bir tane. Çevirelim. Saldırı hızı bulacağım. Evet. Çevirelim. Sağlık genleme olduğu için alalım. Roketle işimiz yok. Buradan şansı alsak mı acaba? Şansı kilitleyelim. Belki bir sonraki turda alırız. Elitte sonuçta bir faydası olmayacak bize. Evet, lazer silah lanetli geldi ama hiçbir işimize yaramayacak. Kuponu alalım. Kaçınmayı da kilitleyelim. Devam. Larvalar çıkmadan kesmeye çalışıyorum. Bir yandan da durmamaya çalışıyorum. Çünkü durduğumuz zaman atlı düello mızraklarının da %10 bir hasar kaybı oluyor. Dikkatli olalım.
Evet, can çalma sayesinde biraz sağlık yeniledik. Eliti kesebilirsek iyi olur ama araya girmekte biraz zorlanıyoruz. Bakalım, hız alalım buradan. Saldırı hızı. Şimdi şans. Tekrar hızları alalım. Daha fazla ağaç çıksın. Kritik kaçınmayı da alacağım. Şimap'ı kitleriz. Devam. Evet, tam olarak kastettiğim buydu. Yani hasarımız iyi ama elitin yanında çok duramadığımız için iyi hasar çıkaramadık. Sorun yok. Saldırı hızını arttırmaya devam. Yani koşu hızı gerçekten çok çabuk artıyor. Tüketilebilir yiyecekleri toplamaya çok özen göstermeye gerek yok. Zaten sadece 2 sağlık yeniliyoruz. Toplama kaçınma alalım. Kritik alabiliriz aslında. Alalım bir tane. Şimdi önce şimapı alalım. Hüzünlü domatesi onu da alalım. Kanat dursun şimdilik. Yenileyelim. Atlı düello mızrağı seviye 4. İtmesi olsun. Tuhaf hayaleti alamayız. Saniyede bir canımız gidiyor çünkü. Pranga ve bebek kalamarı da alalım. Sağlık yenileme için. Gerçi bu pranga hızı mı sabitliyordu, sağlığımı tam bakmadım ama hızı sabitliyorsa alamayabiliriz. Evet, yavaştan <laughs> gözler zorlanmaya başladı. Bir tane sandık aldık, güzel.
Bakalım bunu alalım. Sağlığımız artacak. Bunu da alalım. Zırhımız artsın. Çevirelim. Saldırı hızı. Evet, pranga hızı sabitliyormuş. O yüzden dursun şimdilik birkaç tur markette. Sonra alırız. Çevirelim. Saldırı hızı toplamayı kilitledim. Bu saldırı hızını da kilitleyelim. Devam. Bu hücumda ölmezsek sonrasında saldırı hızımız çok yüksek olacak. Ufak bir kasma oldu sanki orada. Evet, kasma olunca tam odaklanamadım. Yan ekrana da bakmak durumundaydım kayıt için. Şu an hızlı bir şekilde sağlık yenilemeye çalışalım. Evet, çok yaratık olduğu için biraz hızlı can çalabiliyoruz. Ama tabii ki risk yine de arda arda hasarlar da alabiliriz. Can çalmayı arttıralım. Çeviriyorum. Bir tane kritik alalım. Saldırı hızı toplama çevirdim. Bu ikisini alalım. Aynayı kilitleyelim. Bitkiye alalım. Evet, düğüm. Düğümü de kilitleyelim. Devam edelim. Aynayla düğüm çalışmıyor diye hatırlıyorum ama emin değilim. Biraz fazla hasar aldık. İki tane sandık oldu. Güzel. Ufak yeşil yaratıklara dikkat etmeye çalışıyorum. Evet, sağ sol çok yapmayın dedim ama orada mecburen yapmak durumunda kaldık.
Evet, 3 tane sandığımız var. Ölmezsek çok iyi durumdayız. Daha fazla çıksın. Gekko'yu alalım. Ekstra mide. Bence lazım olmaz, dönüştürelim. Buradan zırhı gider bir tane. Şimdi önce aynayı alalım. İkisiyle de çalışmıyor. Silahları da yükseltiriz aslında. Hızı da yükseltebiliriz. Çevirelim. Tarıta ihtiyacımız yok. Silahı yükseltelim. Evet, bandana maalesef işimize yaramıyor. Aslında yarasadan daha iyi eşyalar var aynalayabileceğimiz ama evet, biraz zor bir durum. Düğümü alalım. Bir sonraki turda karar verelim ne alacağımız aynayla. Artık silahları yükseltip geliştiremeyeceğiz. Çok güzel. Çevirelim bakalım. Artı 12 hız alacağım. Hasarımız artsın. Şimdi yarasa iyi bir eşya ama aynayı ona harcamayalım. Menzil ve saldırı hızı geçelim. Kahve alalım. Artı 20 daha iyi olur. Pranga dursun şimdilik. Buradan hasarı arttıralım. Menzili arttırmayacağım. Zaten prangayı alınca artacak. Mühendisimiz sıfırmış. Çiviyi almaya gerek yok. Yakın saldırı hasarını alalım ucuz diye. Kanlı ele alırız bir de bundan sonra. Evet, elden çok hasar aldık.
Elite karşı hasarımız iyi. Şu altta biraz daha izole edebilirsek. 15 saniye var. Kesebiliriz gibi duruyor. Biraz sağlık yenileyelim. Güzel. En azından eliti kesebildik. Ağaçları da kestik. Güzel. Saldırı hızı alalım. Kritiği de var. Grind'ın büyülü yaprağı ücretsiz geldiği için alacağım. Sadece 2 hücum kaldı. Yine de az bir şey sağlığımızı arttırır. Çevirelim. Buradan bir saldırı hızı bulabilecek miyiz acaba? Kaçınma da olur. Kanlı ele alalım. Pranga dursun. Madalyayı kilitledim. Buradan bence kritiği de kilitleyelim. Devam. Evet, son bu hücumu saymazsak son bir hücum. Bosslar öncesinde. Bir saldırı hızı, bir tane de zırh ekleyebilirsek iyi olur karaktere. Menzilimiz zaten yükseleceği için biraz saldırı hızı kaybedebiliriz. Alacağımız saldırı hızları onları nötrleyecektir. Evet, güzel. Şimdi çevirelim. Saldırı hızı güzel. Laneti arttıralım. Çevirdim. Buradan hasarları arttıralım. Kuru eti alsak mı acaba? Tüketilebilir bonusumuz -1'miş. Bir tane yeniledim. Son turda da prangayı alırız. Yüksek bir sağlık yenilemeyle gireriz. Evet, yem yaratığı lanetli geldiği için sonuncusu uğraştırdı ama zaten gayet iyi durumdayız şu an.
Daha iyi bir eşya gelmezse prangayı alırım ama daha pahalı işimize yarayacak, prangayı almamızı engelleyecek bir eşya gelirse onu da alırız. Tamamen duruma göre. Çünkü pranganın bize çok bir saldırı hızı, atak katkısı olmayacak. Daha çok defansif olarak alacağız prangayı. Sandık yaratığı varmış. Güzel, onu da kestik. Balık oltası çok geç geldi, bir anlamı yok ama en azından lanet bonusu var. Alalım. Kaçınmayı fullleyelim bunu alıp. Böyle çevirelim, daha nadir gelir mi? Zırhı alalım. Güzel, saldırı hızı da gelmiş. Hasarı arttıralım. Güzel, zırhı arttırdık. Prangayı alalım artık. Bu prangayı almayacağım. Kesinlikle zarar. Can çalmayı alalım. Daha da paramız kalmadı zaten. %172 saldırı hızımız var. Koşu hızımız 102. Başlayalım bakalım. Yani çok hızlı olduğumuz için vurmakta zorlanıyoruz. Önce şunu kesersek daha iyi olur. Çünkü yaratıkların etrafında dönmemiz gerekiyor. Bu elit biraz dönmemizi engelliyor bizim. Evet, dikkatli olalım. Güzel. Bir tanesini kesip sandığını alınca sonra sıkıntı çıkmadı. Evet. Yani gerçekten çok zordu. <laughs> Kolay oldu desem yalan olur. Hem gözlerim yoruldu hem de gerçekten çok iyi manevra yapmanız gerekiyor. Normal Brotato'da bile manevra bir yerden sonra zor. Bu hızlardayken çok zor. Yüzgeç eşyası açıldı. %10 hız, %3 can çalma, -8 şans. Tam bu karaktere uygun bir eşya ama diğer karakterlerde de işe yarar. Şimdi Şipşak karakterini değerlendirirsek aslında güçlü bir karakter. Saldırısı çok çabuk yükseliyor. Hasara hiçbir şekilde yatırım yapmanıza gerek yok. Sadece hız vererek önüne geçebiliyorsunuz gereksiz harcamaların. Burada sıkıntı, kıpırdamadan duramıyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmanız gerekiyor. Bu da oyunu oynarken diğer karakterlere göre biraz yoruyor açıkçası. Ama ben genel olarak beğendim. Bir daha oynar mıyım? Sonsuz koşuya kadar kesinlikle oynamam. Gözlerimi seviyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Önerileriniz, yorumlarınız ve yeni meydan okumalarınız, farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.